Legendary. Double kill. Triple kill.
Selamlar, bugün mükemmel bir tryndamere build'imiz var. Rakibi yavaşlatıp bizden kaçmamasını sağlayacağız. Ve gerçekten kaçamayacaklar da. Karşımızda çok az, şöyle bir başlayalım. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Bir de savaşıyor benimle. Aim bilerek basmıyorum. Flash'ını at.
First.
Level bir cheese taktiği works every time. Arkadaşlar girdiğim ürün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Ürünleri hemen anlatayım. Saldırı devam zaten mükemmel bir ürün. Rakibe vuruyorsun, üçüncü vuruşundan sonra ekstra hasar verip yüzde sekiz fazladan vuruyorsun. Bu bizi iyileştiriyor. Buradan saldırırız, buradan damage. En güzel yere geldik. W atınca buradan hareket hızı gelecek. Bu ürün sayesinde ayakkabı bedavaya gelecek. on hareket hızı kazanacağız. Eşya olarak mahvolmuş kralın kılıcı, tankları eriteceğiz. Hareket hızı verecek. Navori sayesinde yine hareket hızı ve yeteneklerimiz hızlı gelecek. Buradan rakibin hareket hızını çalacağım. Buzdoğan eldiveni alacağız. E atınca rakibi yavaşlatacağız. Böyle vurmaya devam. O. Minyonları da tanklıyorum bu arada.
You have slain an enemy.
E, flash kombosu da böyleydi, görmüş oldunuz. Şu an yüz dokuz A D'miz var. Dakika ikide. Tryndamere oynayın oynatın. Atladık yine. W atamadım. yüz doksan damage. Daha dakika iki. Tekrarlıyorum. Araya gidiyorduk. Abartmayalım, base atalım. Canının sonuna kadar dolmasına gerek yok bu arada. Şu kadar bak. Şu an böyle ilerle. Q basa basa tekrardan dolduracaksın. Aa, şunu söyleyeyim, şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Buna benzer videolar gelsin Tavcım diyorsanız böyle bir dört bin like'da devamını çekeriz. Sadece bir saniyenizi alır. Destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Tryndamere ve böyle eğlenceli içerikleri devam ettireceğim. Atladık.
Enemy has been slain.
Aa bak yine aynısı oldu.
An ally has been slain.
Adam zamanlamayı nasıl bu kadar iyi yapıyor? Lane'i donduracağız. Minyonları üzerime aldım. Bir anda bırakacağım. Hazır mısınız? Bıraktık.
An enemy has been slain.
İlk Q fullliyorsunuz. Q'nun verdiği can artıyor. Aynı zamanda verdiği A D artıyor.
An ally has been slain.
Birazdan atlıyoruz. W basmayacağım lan sana.
Killing spree.
Arkadaşlar çok basit. Burayı da donduracağım. Yapma. Şu an niye geldi yanımda base atıyor mesela? Yok, buradan çok atın lane'i kazanması imkansız. Bu arada gününüz nasıl geçiyor, umarım mutlusunuzdur. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Lokma yaptığını gördüm. Her zaman görüyorum, evinizde kameram var. Bazıları öyle yazıyor. Arkadaşlar yasak aşk sonlandırıldı. Bir arkasını dönse öyle dalacağım buna. Ignite'i koyalım. Bak yine kaçırdım.
Rampage.
Şu an yapabileceği hiçbir şey yok. altı el olduk. Bak bir daha keseceğim, izle. Birazcık canımızı fullledik. Yoldayken kesmeyi deneyeceğim. Shaco da gelebilir. İzlerken çok basit geliyor ama gerçekten de öyle. Çünkü çok fazla vuruyorum bak. yüz otuz dört A D'miz var.
Olsun, verelim shutdown. Bu arada can eşyası armor almış. O yüzden öldüremedim. Buradan bunu, buradan bunu. Ölmemiz bir bakıma güzel, bir bakıma kötü. Artık adam bana gold verecek ama karşılığında da ona altı yüz elli altın verdim. Tekrardan geldik. Bak hareket hızı geliyor. Bir kritik at lan bir tane. Shaco bizim ormanda. Şunu da bu, bu arada çok kolay bir şekilde yapıyor olmanız lazım tryndamere oynuyorsanız.
An ally has been slain.
Otomatik saldırı E. Hızlı bir animasyon iptali.
An ally has been slain.
Genelde olduğunuz yere basmaya çalışın yeteneği. Şimdi Cho'Gath'ı da yakalayacağım. Şuraya bir yardım pingi daha atalım.
An ally has been slain.
Abi ormancılar niye bunu öğrenmiyor ya? Şöyle bilmiyormuş gibi yapalım. beş altın.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Gördüğünüz gibi bir kez daha öldü.
Ally has been slain.
Arkadaşlar eleman kurtçu almıyor, ben alacağım. Sanırım altını birden alamayacağız bu arada, yani yetişmeyecek.
An enemy has been slain.
Hepsini kestiğimiz için öfke fullendi. Bak ayakkabımız da geldi. üç yüz altın vermeden bedava ayakkabı aldım. Üzerine on hareket hızı veriyor. Karakterimiz mobil. Gayet güzel. Cho'Gath'ın ulti bastığını gördüm. Base atalım. Mahvolmuşumuz bitti. Bak neden mahvolmuş? Üçüncü vuruşu attığında rakibi yavaşlatıyor. Üzerine tankları eritiyor. Statları çok iyi. Benim en sevdiğim eşya olabilir oyunda. Navori'den sonra. Sonra Navori'yi çekeceğiz. Try kritik vurunca zaten Ace erken geliyor. Navori ile daha da erken geliyor. Üzerine hareket hızı, kritik, saldırı hızı verdiği için mükemmel. Buradan rakibin hareket hızını çalacağım. Statları çok iyi. E atınca düz vuruşumuz güçlenecek, yavaşlatacak. Bu kritik vuruşumuz güçlendirecek. Yine öldü bu arada bu adam.
An ally has been slain.
Çaktırmadan bir dolanalım mı? Sanırsam base falan attı ya.
Shut down.
Bir kulesine vuracağız.
Bana vursun, sıkıntı yok. Sadece Q'sunu yememeye çalışın. Geldim rakip ormanı çalmaya başladım. Gözlerim Shaco arıyor ama o da bizim ormanda beş altın. Bak her yerden altın kasmaya çalışıyorum. Dakika ondayız. ten C S per minute. Cho'Gath muhtemelen öldü arkadaşlar. En kötü flash'ını alacağım. Ama kaçırmamak için W'yu bekleteceğiz. Mahvolmuşla yavaşlatacağım önce. Bak. Şöyle bir atladık. W. At flash'ını evlat.
You have slain an enemy.
Atmak istemedi. Ya da yok muydu acaba ya? Emin olamadım. Arkadaşlar şu combo da mükemmel. Mahvolmuş'tan yüzde dokuz, saldırıya devamdan yüzde sekiz hasar geliyor.
An ally has been slain.
Bunlar toplanınca da mükemmel oluyor.
Your team has destroyed a turret.
beş yüz elli altın üzerine yüz yetmiş beş. Halen ten C S per minute diyoruz. Güzel. Lan.
Killing spree. An enemy has been slain.
İmdat. Keser miyim lan acaba dönüp?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ben kesemedim. Lee Sin kesti. Abi kule altını mı bölüyor şu an? Tam böyle lüzumsuz bir ormancı değil mi ama? Şaka burada.
Rampage.
Umursamadan devam ediyoruz.
An ally has been slain.
yirmi saniye kaldı.
An enemy has been slain.
Almam gerekiyor. Buradan bir de gidelim hadi. Oyundaki tüm kule altınlarını almayı sevdiğimi biliyorsunuz. Size de aynısını öneriyorum.
An enemy has been slain.
Aha, kule altınları gidiyor.
Unstoppable.
Kanki git ya.
Öldürseydi üzülürdüm.
Your team has destroyed a turret.
dört bin yedi yüz altın. Bir hızlı base atalım. Şimdi hız keseni bitirelim direkt. Bunu alalım. Buradan bunu. İlerleyelim. Hangi YouTuber'sın yazıyor. Alt üst ejderha falan yazıyorum ya. Bunun için YouTuber mı olmak lazım? Bir, bir önce minyonları temizleyeyim, geleceğim sana. Kaçma imkanı yok artık.
Dominating.
Arkadaşlar on C S per minute devam ediyor. Buradan da yedi yüz altın.
Your team has destroyed a turret.
Yani on C S per minute'in ne olduğunu merak ediyorsanız dakika başı on milyon demek. Bunu yapabiliyorsanız çok başarılısınızdır ve erkenden full eşya olabilirsiniz oyunda. Bak şu an mesela üç eşyayım, dördüncüyü aldım hatta.
Your team has destroyed a turret.
Base atsak dördüncü bitiyor. Daha dakika on beş ama. İmtör açmayacağım.
An enemy has been slain.
Geldim şimdi de vadi alacağım. Buradan da iki yüz altın alıyorsunuz.
An enemy has been slain.
Kullanın. Bak canını şuraya indirince bu vuruşu yapıyor. Sonra bu hasarı yiyorsun ve damage'ini düşürüyor. Bayağı hızlı aldık. iki yüz altın. Şimdi bunu da şurada kullanacağız. Üzerine hızlı base atıyorum. Seni aldım. Buradan da seni alalım. İlerleyelim. Sal burayı yarayacağım dedim. İlerliyorum. dört eşyamız var.
An enemy has been slain. Godlike. Double kill. Kill.
Gördünüz mü komboyu? Manyak da. Şu an on C S per minute'i de geçtik. Hadi beraber alalım lan. Sizi mi kıracağım?
Your team has destroyed a turret.
Dakika on yedi. beşinci eşyamız bitiyor. Bunu sattık. Buradan bunu aldık. Gideyim de bari bir ejder alayım. Bizim ormancının görev almak gibi huyu yok zaten. Sizler de halen videoya like atmadıysanız like atarak iki yüz bin abone olmamızı destekleyebilirsiniz. Destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Şöyle kalp kardeşim sana. Oo selam. Lan klonmuş bu. Gerçeğini gördüm ama.
An enemy has been slain.
Ne?
Your turret has been destroyed.
Lux her şeyimi çalıyor ya. Arkadaşlar dakika on dokuz iki yüz C S.
Vadiyi koydum. Ultiler hemen açıldı.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Önce ulti için bekliyorsun adamı. Sonra giriyorsun.
Legendary. Double kill. Triple kill.
Yer mi acaba bizi?
Your team has destroyed a turret.
Lan hayır hayır hayır. Arkadaşlar şu an bu video gerçekten manyak oldu. Yani bu kadar hızlı kasıldığım bir videoyu hatırlamıyorum. Base atacağım. Dakika yirmideyiz. Full eşya olduk gördüğünüz gibi. Base'imi bozmayın hadi ya. Ebedi kılıcı bitirildi. yirmi dakikada altı eşya olan tryndamere build'i. Tekrardan anlamayanlara anlatacağım. Saldırı ayakkabısı zaten mükemmel bir şey. E atınca düz vuruşun rakibi yavaşlatıyor, fazladan vuruyor. Üzerine seni tank yapıyor.
An ally has been slain.
Bu yeteneklerin hızlı gelmesini sağlıyor, mobil yapıyor. Bu yüzdelik vuruyor, can çalmanı sağlıyor, rakibi yavaşlatıyor. Bu rakibi yavaşlatıyor, can veriyor vesaire. Bu da damage. Lan ay lan.
Shut down. An enemy has been slain.
Bana öl, bana öl.
Double kill. Your team has destroyed an inhibitor.
E sonra? Sonra peki? Bir daha yavaşladın. Yavaşlatma üzerine yavaşlatma.
Legendary.
W'muz aktif şu an. Hayır ya. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. İnanılmaz eğlendim. Mükemmel bir maçtı. Arkadaşlar kısa ama güzel bir maçtı. Tryndamere ile S artı kazandık. on yedi bir dört, yirmi bir K D A, on yedi bin altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz iki bin ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Bot lane'imiz yedi on bir oynuyor. Çok fazla ölmüşler. Midimiz güzel. Ormancımız idare eder ama hiçbir görev almıyordu. Böyle bir maçtaydık. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmediyse dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka hangi şampiyon gelsin böyle build'ler yazarsanız bu arada çekerim. Bunun sözünü veriyorum size. Mükemmel bir gün geçiriyorsun. Son kez yemek yiyenlere afiyet olsun. Instagram'a, Discord'da bekliyorum. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.